Evet, gece gece bir kaşınma geldi bana. Kerem. Kerem. Kerem.
Hı.
Lan salak psiko gibi yapsa efendim de böyle.
Psiko. Efendim? Kalk abi, tuvalete gidecekmişiz. Niye?
Ay bana böyle bir kaşınma geldi gece gece, ne yapsam acaba? Kerem.
Efendim?
Hadi video çekmeye gidelim.
Tamam.
Saatin kaç olduğuna bakmak ister misin?
Evet.
Evet saat.
Saat üç elli dokuz.
Dur gösterelim bir dakika.
Evet.
Evet saat üç elli dokuz. Saatin dört olmasını bekleyip fetişimizi başlatalım. Ne diyorsun?
Evet. Bekliyorum o zaman. Şöyle dursam olmaz mı?
Öyle de olur. Zoom out. Böyle kaçabileceğini zannediyorsan yanılıyorsun.
on beş saniye kaldı.
Al bunu.
Hala dört olmadı ki.
Orada. Tamam al al sen bir al.
Mesai dörtte başlar.
Sen bir al. Sen bir al.
Mesai dörtte başlar.
Tamam sen bir al.
dörtte başlar.
Sen bir al.
beş saniye kaldı.
Sanki shift Allah. Al al kameraman görevine başlayabilirsin hadi.
Başlayabiliriz. Evet, anahtar al.
Şimdi bugünkü fetişimiz ya yakına girme. Deodorant. Hemen bir e, demonstrasyon yapıyoruz. Ruh gibi takip etmene gerek yok. Çekil arkadan biraz geri git. <laughs> Bunu sırf bu videoyu çekmek için fetiş malzemesi olarak BİM'den veya A yüz bir'den aldım. Bugün fetişimi gerçekleştiriyoruz. Senkronize edemiyorum. <laughs> Saat dört çünkü. Acaba şöyle bir şey yapayım mı sen? Bak sönüyor ya.
Koktu.
Tamam neyse, alttaki karıyı delirtmeyelim. Hadi aşağı inelim.
Hiç de güzel durmuyor yani.
Yakışmadı mı?
Hayır, yakışmadı. Bakayım bakayım bir daha bakayım. Hiç de güzel değil.
Geçen videoda vardı ya, sen kes sen ne anlarsın ya.
Just look in my eyes and you will see paradise, come on. Yerde kör.
Evet. Tutuşturucu da aldım. Bununla saçma sapan fantazilerimize bir fantaziler daha ekleyeceğiz.
Evet.
Saat dört olduğu için biraz beyinsel hasarı
Bir dakika, şu müziği dinleyebilir miyiz? Devam edebiliriz.
e, son kalan beş tane beyin hücremle. Evet gel. Bana bak, bana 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 dön. Allah Allah. Evet şimdi mangal yaparım bir ara diye aldığım mangal tutuşturucu, yakıcı tutuşturucuyu ile, ile yere YouTube yazıp onu yakacağım.
Niye?
Biter lan, harcama YouTube'a. İsmimizi yazar, fotoğraf çekiniriz. Tamam, Y yeter, Y yeter, yeter. Onu da yüz bin abone olunca yaparız kalanını.
Bu biraz büyük oldu. <laughs> Bu yetmez ya. Yetmez değil mi?
Evet, Y o yeter, Y o yeter. Küçülttü sonunda, aklına geldi küçültmek. Kurudu bile sana de.
Evet, bitti. Yani YouTube'un zaten U'su da yarısını. Şimdi operasyon kısmına geçiyoruz.
Onu onunla mı yakacağım? Ben anlamadım. Buraya bir Ha!
Gözüküyor mu?
<laughs> Görünüyor da hiç beklediğim gibi olmadı.
Kamerada.
Niye gitmiyor oraya? Söndü kendi kendine.
Ha siktir ya. Allah Allah.
Yakından vereceksin, yakından.
Bir dakika, çakmak değiştiriyorum. Şarjör değiştiriyorum.
Hayatımda gördüğüm en anlamsız video.
Ya.
Bitti de o da. Abi sen mal mısın?
Bir tane daha var. Bir şey olmaz.
Manyak mısın? Yaksana.
Oğlum ben ya.
Yavrum ilk çakmağı çakacaksın.
Salak, ben ne yapıyorum?
Yakınından yapsana çocuğum.
Salak. Ha.
Lan çakmağı ıslattın anasını satayım.
Ozon delindi.
Olmuyor abicim.
<laughs> İktidarsız bu ya. Bence deodorantta problem var.
Yuh amına koyayım ya, böyle bir insan görmedim.
Ha. Ha.
Evet, yanıyor.
Hadi, hadi bebeğim.
Bunun tutuşması lazım bir anda. Bunu filmlerde nasıl yapıyorlar? Benim hiç hayalim böyle değildi. Kötü görünmüyor.
Allah Allah. Niye böyle oluyor ya?
Ya şunu ver bana bir.
Al lan, sanki ne yapacaksın, ne becereceksin ya. Al, bu da çakmak. Al. Evet hocam, sendeyiz.
Hazır mısın?
Hazırız. Ne oldu? Yanmıyor değil mi geri zekalı?
Yanıyor bak. Yanıyor. Ama rüzgar var. Şimdi izle.
Oğlum şunu yaksana onu yaparken işte. Şunu da yak.
Ananı çakma, ben beş lira verdim lan. beş lira verdim.
Ne oldu? Yanmıyor değil mi geri zekalı?
İktidarsız iktidarsız şeyler oluyor.
İktidarsız ha değil mi? Ne oldu? Yanmıyor. Hadi versene bana diyordun. Ne oldu? Yakamıyorsun.
Ne oldu, ne oldu? Ne oldu? Hadi yak.
Ne bileyim, yaktım. Gayet
Yak, yeri yak, yeri yeri.
yakarım.
Yak hadi.
Bu da bozuk amına koyayım.
Ha, o da bozuk değil mi?
Evet.
Al şunu ya, al şunu işin ustasına ver, bırak. Demolisher babana ver ya.
Ah geri zekalı. Helal lan. İktidarsız. <laughs> Ya bu ne kadar amatör bir video ya.
<laughs> Ya böyle çok kötü ya. Of, hiç zevk almıyorum. Hiç istediğim gibi olmuyor ya. Bak az veriyorum başta. Sonra art. Bitti. Al sıkayım sana, kok güzel kok.
Sıkmasana, bitiyor.
Ya neyse tamam, siktir et şu tutuşturucuyu. Biz kendi fetişimizi... Burada bir şarjör daha var. Bu full hem de. Bayağı full yani bildiğin. Al lan.
Oo bu güzel. Şu köşeye geçelim anasını satayım. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Gitsene fotoğraf çekinelim. <laughs> Polis gelse, polis gelse bu durumu açıklayamazsın anasını satayım.
Oğlum çok zevkli ya.
Çıkan ses güzel.
Eğleniyoruz. Sana ne?
Etrafı yakıyorsun şerefsizler orası.
Yakmıyorum ben. O, o, geldiğimde vardı yani. Benimle ilgili bir durum değil.
Bu da iktidarsız. Bu da. Güzel de.
Bence gayet güzel yanıyor ya şu an.
Çok yaklaşma adamların yanına da. Yerine. Şu an hiçbir yerin görünmüyor.
Foto çek bakayım arada karambolde. İnanılmaz zevk alıyorum yani. Böyle bir zevk yok. Böyle bir lezzet, aşk, resmen zevke geliyorum. Gecenin dördünde çıktım evden. Ve
Hmm, biri geldi.
ne, hiçbir şey yapamaz ki. Aramızda duvar var.
Işık tutuyor işte bizi tırsıtmak için. Ben tırstım şahsen.
Bekle bir ses yap. Işığı kapat, kamerayı ona çevir.
Ne yol varmış bir yürüyemedin <laughs> amına koyayım.
Geliyor mu hala?
Gerilim. Geliyor geliyor.
O bizi göremez ki.
Biz de onu göremiyoruz zaten.
Gözüküyor mu kamerada?
Belki o bizi görüyordur. Aha geldi. Ananı sikeyim.
Dur gel.
Niyeyse korktum amına koyayım. Gel gel.
Ha, başardık, burası yanıyor hala.
Kendi kendine yansa ne?
Etrafına faydası yok ama yanıyor. Adam bence ışığı gördü orada.
Oraya
Değil mi? Basma basma basma, ayağın ayağın yanacak ondan sonra. Bak bir tek şurayı yakabildik. Kerem göster.
görünüyor. Ah.
Şöyle yapsan.
<laughs> Söndü.
Adam gitti galiba.
Yo, şurada duruyor.
Nerede duruyor?
Şurada bir yerde ışık görünüyor.
Bir şey olmaz ya, gel.
Yani neyse, video çekiyoruz.
Siktir et. Adam kapalı kapılar arkasında neticede. Abi çok zevk alıyorum ya. Çok hoş.
De buz. Fotoğraf mı çekinsek? Tamam.
Ben ozonu delmeye değer ama bu zevk için. Ya bırak dolansın ya, bu kadar ne olacak? Bence dibine girmesi lazım.
Aha, yaklaştıracak bak, bir anda ışığı vuracak cama bak.
Vursun ne olacak? Ne yapıyor?
Ne yapıyorsun? Selam mı veriyorsun?
Sinyal mi ver?
<laughs>
Ne yapıyor? Bu, bu ışığı kapat oğlum. Bir de güvenlik çıktı başımıza ya.
Ya çıksın ya.
Polis çağırsa diyecek, adamla alev yakıyor mu diyecek, ateş yakıyor mu diyecek. Gel abi şöyle.
Ya polis gelse de bir şey yapamaz ki, uyarır sadece.
Yani biz hiçbir suç işlemiyoruz.
Suç işlemiyoruz ki.
Gerçi hiç belli olmaz ama. Hazır mısın?
Hayır.
Oo! Ya abi zevke gelemeden bitiyor ya. Zevke gelmek istiyorum ya.
Erken boşalma. <laughs>
Erkenden iktidarsız bir şekilde o hıyar şimdi tam ebesinin nikahından dolaşıp buraya gelmez değil mi? Ben ister zevke gel ister gelme. Bunu bitiriyorum abi. Yine ıslandı ya. Bu video bu yani. Gel şöyle yürüyelim. Şunu da yapamadık. Ya abi niye aşağı getirince bu patlıyor ya? Ya abi böyle bir şey şaka gibi ya.
Yıldız kaydı lan. Allah.
Ya abi buraya gelince niye sönüyor bu? Belki sönmeye programlanmıştır. YouTuber'luğu bırakıyorum. Artık ejderhayım.
Onu da yapamıyor.
Ama çok hoş gözüküyor ya.
Evet, sesi de çok güzel.
Çok hoş görünüyor yani.
Sesi de çok güzel.
Jet motoru falan gibi de görünüyor. Adam hani diyordu bir şeyler parlıyor orada. Ne lan bu?
Uzaylı mı geliyor amına?
Ne oluyor? Amerikalılar mı geldi? Uzaylılar Türkçe konuşuyormuş. Kaçırıldım. Hadi. Hadi balım. Ya niye sönüyor?
Tam evet.
Denemeyin bu arada. Bunların hiçbirisini evde denemeyin. Ve bizim videolarımızı çocuklar izlemesin artık. İzlemesinler yani. <laughs>
Var mı?
Şimdi olacak bu sefer.
<laughs> Ya abi burada kriz geçireceğim ya. Evde oluyordu, burada niye olmuyor? Gel evde yapacağız lan. Gel gerisini evde yapacağız. Kapat. Çalışıyor mu? Açtın mı? Şuraya bak. Videoya girdiğimizde saat dörttü. yirmi dört dakikadır aşağıda uğraşıyoruz geri zekalı gibi, hiç bok olmadı. Şimdi evde stabil laboratuvar ortamında deneyeceğiz. Bakalım oluyor mu olmuyor mu?
Neredesin lan? Çok boş ses çıkıyor. Çok çakıyorsan çak anasını satayım.
Ya bu iktidarsızlık oğlum çakmıyor. Bak basıyorum sönüyor. Bak. Olaya bak ya.
Hı. Çok güzel sesi ya. Uykumu getirdi.
Sesi de rengi de çok güzel abi, vallahi yemin ediyorum.
Hmm.
Çok hoş bir sesi ve rengi.
O onunla alakalı değil ki.
Olmuyor babuş. Olmuyor. Ben yani çok böyle farklı hayallerle girdim. Ama olmuyor abi. Olmuyor. Sigara yakayım ben bununla, böyle bitireyim bu videoyu. Bir dal kalmış lan, baksana şuna, yazık lan.
Her gün
Evet. Çok anlamsız bir videoyu daha çekmiş bulunduk. Dünyaya hiçbir katkısı olmayan, hiçbir şekilde izleyiciye vesaireye.
olmayan.
Bu videoya yüz bin like gelirse, bu videoya yüz bin like gelirse, böyle bir şey imkansız olduğu için söylüyorum. Saçımı kesiyorum ve yakıyorum böyle. İyice bitti artık, bunun iktidarı söndü. Yani bu videodan zevk alabildiniz mi bilmiyorum. Ben hiç zevk almadım. Hiç istediğim gibi olmadı. Ben istedim aslında böyle şöyle basayım puf diye bir alevler çıksın, böyle sağa sola savurayım ejderha gibi. Ama öyle bir şey olmadı. Aslında sağlık olsun. Artık bir dahakine flamethrower'la falan geliriz.
Bence deodorant kalitesiz.
Bence deodoranttan ilgili bir olay yok ya.
Var var.
Tamam, kaliteli deodorant getireyim.
Kaç para bu deodorant?
altı. Bana arkadaşım hediye etti, deodorant hediye edilir mi demeyin.
Edilir.
Bez, ee, bez çanta alana bu bedavaymış, ne alakaysa.
Yalan. Ter kokuyorsun diye.
Onu.
Ya.
Çok ses çıkıyor.
Daha iyi lan.
Tamam onu da bitirme. Yazık günah, o güzel. Tamam onu bitirme bitirme.
Tamam ya. Bu videoya yüz bin like gelirse saçımı kesiyorum. Ondan sonra onu yakıyorum. Bir de Boğaz Köprüsü'nden atlıyorum. Öyle bir şey olmayacağı için nasıl olsa o keseden atıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoyu neden izlediğinizi bilmiyorum.
Hala buraya kadar <laughs> neden izlediniz? Tamam girdin baktın eyvallah da buraya kadar hala niye izledin yani?
Buraya kadar neden izlediniz onu da hiç bilmiyorum. Öpüyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Çakmak bitti bu sefer de abi. Gecenin dördünde video çekersen böyle olur. Anlamsız anlamsız hareketler. Lüzumsuz lüzumsuz şeyler ya.
Senin çakmağın var madem beni niye?
Bu az yanıyor o yüzden.
Onun ayarı vardır.
Hiç, hiç zevk alamadım. Görüşürüz.